Mihriban Hurmacı, geçen ay boşanmaktan vazgeçtiği futbolcu eşi Özer Hurmacı tarafından darp edildiğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sarıyer Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı giderek şikayetçi olan Mihriban Hurmacı, yaşadıklarını ikinci sayfaya şöyle anlattı: dün akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda Özer'in cep telefonunda başka kadınlara ait mesajlar ve fotoğraflar gördüm. Bu yüzden tartışmaya başladık. Beni bir odaya çekerek ellerime, yüzüme vurmaya başladı. Kafamı cama vurdu, seni yok ederim, diyerek tehdit bulundu. Kendimi dışarıya zor attım. Fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşan Mihriban Hurmacı, bunu asla saklamak istemiyorum, sen bir canavarsın Özer Hurmacı yazdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.